<laughs> Yaşasın! Tatile gidiyoruz. <laughs>
Otur yerine Limon.
Canım, yerine oturup kemerini takar mısın?
Anne, gider gitmez havuza girebiliriz değil mi?
Bence de, bence de, bence de.
Hava kararmadan gidersek girebilirsiniz tabii.
Biraz yardım hiç de fena olmazdı yani.
Zeytin, zeytin geliyor.
Kaçmayın bakayım, gelin buraya.
Zeytin, zeytin.
Biz havuza gidiyoruz. Hoşçakalın.
Çocuklar kahvaltı yapmadan nereye? Hay Allah.
Yarışalım mı?
Tamam, üç deyince atlayalım. Bir.
İki. Aa, ay.
Havuza girmek yasak.
Neden ki?
Neden mi? Tatam! Ben Proto, can kurtaran Proto. Bu, bu, işte buyum. Hatiyim, tetiğim, çeviyim, harikayım. Neden diye sormuştunuz. Çünkü öğle vakti on iki yaşından küçüklere havuza girmek yasak. Başınıza güneş geçer maazallah.
Peki ne zaman girebiliriz?
Ancak öğleden sonra girebilirsiniz. Çok fazla bir şey kalmamış zaten. Yalnızca birkaç saat daha beklemeniz gerek.
Ne? Birkaç saat mi?
Artık dayanamayacağım. Yeter. Ay.
Limon. Limon.
Hı? Ayılıyor galiba.
Aa, ne oldu bana?
Bir şey yok. Sadece bayıldım.
Saat kaç oldu?
Of, daha yarım saatimiz var havuza girmek için.
Aa!
Of, Limon. Of, gel şurada bir şeyler yiyelim. Bence de. Bence de. Koş koş zeytin, koş zeytin, koş koş zeytin, koş koş, tutmayın bizi.
Tutmayın bizi.
Durun! Durun! Üzgünüm ama havuza girmenize izin veremem. Daha yeni yemek yediniz. Tok karnına yüzmek çok tehlikeli. Maazallah bir şey olursa...
Peki biraz dinlensek?
Ay!
O zaman girebiliriz değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Aslında... E, e, hayır, giremezsiniz.
Ama niye ki?
Çünkü havuz kurallarının hepsini yerine getirmediniz.
Hangi havuz kuralları?
İşte bu tabeladaki havuz kuralları.
Ha?
Oo. Oo.
Hayır.
Limon kalk. Dayan. Aklıma bir fikir geldi.
İnternete mi girdin? Cankurtaran olmanın kuralları nokta com.
Hı? Hı.
Olamaz.
Bence de.
Çocuklar, bakıyorum da her şeyiniz hazır gözüküyor. Elinizdeki o kağıtta sağlık raporlarınız herhalde. <laughs>
Hayır, bu can kurtaran olmanın kuralları.
Hı?
Zeytin, kendi ilk yardım bayraklarını okumayı biliyor mu acaba?
Ne?
Telsiz kullanmayı bildiğinden de şüpheliyim.
Ben de şüpheliyim.
Peki, gemi düdüğü varlığından haberi var mıdır?
Bence kesin yoktur.
Ya da hiperventilasyon ne demek diye soralım.
Ee, e, e, şey, e, ay, çocuklar fazla uzatmayalım isterseniz ha. Aramızda ufak tefek şeylerin lafı mı olur? <laughs> Bu arada siz neden havuza girmiyorsunuz? Rezil oldum, niye kurallara uymadım?
Değil mi? Biz neden havuza girmiyoruz?
Evet, bütün kurallara uyduk.
<laughs> Yaşasın!
Çıksam mı acaba? Çıkmasam mı? Ya gitmedilerse? En iyisi biraz daha bekleyeyim. Ha evet, plan bu, işte bu, işte bu. Çok zekiyim ya.
Of!
Hmm.
Çok canım sıkılıyor.
Of, benim de.
Çocuklar, işiniz yoksa bana yardım edin.
Hı?
Şu eski eşyaları bodruma taşıyın bakalım.
<laughs> En son gelen çürük elma.
Hey, beni bekle. <coughs> Of, burası amma da tozlu ha.
Bak, burada ne buldum? yirmi yıllık bir gazete parçası.
Hı?
<laughs>
Gerçekten mi? Ne yazıyor?
Wow! İnanmıyorum.
Ne yazıyor, ne yazıyor?
Eskiden bizim okulda okuyan çok şakacı bir çocuk varmış.
Hı?
Herkese eşek şakaları yapıp ünlü olmuş ama asla yakalanamamış.
Hı? Eşek şakaları ha?
Yaptığı şakalardan sonra olay yerine soru işareti bırakıyormuş.
Vay canına! Çok havalı!
Ne dersin? Biz de herkese eşek şakaları yapıp meşhur olalım mı?
Harika fikir!
<laughs> Çatlak yumurtalar iş başında.
<laughs> Çatlak yumurtalar iş başında. <laughs>
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Sessiz ol, babişko duymasın.
Kaç kaç. <laughs> Çok komikti değil mi?
Sizi yaramazlar. Gelin bakayım buraya.
<laughs> Oh, nefesim kesilecek.
<laughs>
Olamaz.
Geliyor.
Kaç Limon kaç. <laughs> Çok komik ya.
Ah çocuklar.
Hı? Niye gülüyorsunuz? Hı? Ne oluyor ya? Hop. Hı? Aa. Hey! Hey!
<laughs> Bu şaka işi sandığımdan daha eğlenceliymiş.
<laughs> Bence de. Şimdi sırada en büyük şakamız var.
Neymiş o?
Tuvaletlerdeki sıvı sabunların içini ketçapla dolduracağız. Herkesin eli yüzü ketçap olacak. <laughs>
Harika fikir. Peki o kadar ketçabı nereden bulacağız?
Elbette kantinden. Hadi gidelim.
<laughs> Tamam. La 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 la. İşte ketçaplar. <laughs>
Taşıyabileceğimiz kadar ketçap alalım.
Aa!
Göremiyorum.
Oh!
Dünya kıpkırmızı oldu.
Oh!
Bana çarpan kamyonun plakasını aldınız mı?
Uh-uh. Zeytin, bak.
Muzip şakacı. Of, çok kötü oyuna geldik.
Ve herkese rezil olduk. Çok utanıyorum. <laughs>
Hmm, demek biz eğlenip gülerken şaka yaptığımız herkes kendini böyle kötü hissediyormuş.
Evet, bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Bir daha asla kötü şakalar yapmayalım.
Hmm, bence de.
Bence de. Klasik bir şaka ama görüyorum ki hala etkili. Ben Proto, muzip şakacı Proto. <laughs>